Fenerbahçe'nin resmi görüşmelere başladığı isim Lucas Vazquez. Real Madrid altyapısından çıkan, yıllardır elit seviyede oynayan bir kanat oyuncusu. Hem sağ kanatta hem de sağ bekte oynayabiliyor. bir yetmiş üç boyunda İspanyol. Çok yönlü, mücadeleci ve tecrübeli bir oyuncu. Real Madrid formasıyla üç yüze yakın maça çıktı. Şampiyonlar Ligi, La Liga, büyük maçların oyuncusu. Takım savunmasına katkısı yüksek. Hücumda istikrarlı değil ama oyuna katkı sağlıyor. Son dönemde süreleri azaldı. Bu yüzden ayrılmak istiyor. Fenerbahçe için fırsat transferi olabilir. Topla çıkışlarda sakin, pas oyununa yatkın, genç oyuncular ise örnek olabilecek karakterde. Ama dezavantajları da var. Yaşı otuz üçe geldi. Fiziksel olarak artık eskisi kadar diri değil. Hızı ve patlayıcılığı çok düşük. Belki ilk senelerde katkı sağlayabilir ama sonraki senelerde performansının gittikçe azalacağını tahmin etmek çok zor değil. Kiralanır mı, bonservisiyle mi alınır belli değil. Ama düşük maliyetli ve düşük kontrat süresiyle alınırsa mantıklı olabilir. Peki sizce Lucas Vazquez Fenerbahçe'de fark yaratır mı? Yorumlara yazmayı unutmayın.